Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün neredeyiz bakın bakalım. MiG yirmi dokuzlar, T otuz dört tanklar. Akşam bilerek geldik çünkü gündüz çok esiyordu ve Rusya'dayız biliyorsunuz. Ve şu an size gösterebildiğimiz kadar bunların hepsini göstereceğiz. Hadi bakalım. Bir T elli beş Sovyetler Birliği tankı. Burada bir MiG yirmi üç var. Evet, bir T altmış dört tankı. Şahane gözüküyor ya. Bu da Su yirmi beşmiş. Suda yüzebilen bir tankmış bu da. Burada bir Su on beş T M Fighter var. En büyük şu an bu uçakların arasında. Gerçekten çok büyük. Uzunluğu yazacak mı acaba? Uzunluğunu göremedim. Uzunluğu yazmamış. Burada yüz milimetre K C on dokuz bir obüs var. K S on dokuz pardon. Ee, Sovyetler Birliği'nden. Burada obüsleri sıralamışlar. Evet, burada Irina bir atış deneyecek. <laughs> Hadi aslan parçası yapıştır. <laughs> Burada da benim en sevdiğim uçaklardan bir tanesi var. MiG yirmi dokuz. Şu görünüşe bakar mısınız? Muazzam güzel ya. Abi çok hoş. Üstünde yirmi altı yazıyor. Yani Rusça Dvadeset Chest. Ama, e, MiG yirmi dokuz burada da yazıyor. Diğer uçağa göre zaten küçük ama çok kabiliyetli. E, Rusça olarak da ismi MiG dvadeset devet. Başardım, söyledim. Burada Su on yedi var. Bunlar nükleer başlıklı roketlermiş, füzeler mi diyeyim artık, uçaktan atılanlarmış o zamanlarda. Şahane değil mi? Çift kat pervane var. Çok güzel. Demek ki ağır yük falan taşıyordu bu. Sanırım bu da bunun yavrusu. Yan yana koymuşlar. Burada bir Mi sekiz atak helikopteri var. Ee, saldırı helikopteriymiş. Çok güzel görünüyor.
Evet arkadaşlar. Bakalım hanginizin daha iyi hafızası var? Burada bir Mi yirmi dört D var. Hatırlıyor musunuz? Rambo'nun Afganistan'da çekilmiş bir filmi vardı. Oradaki Rus askerleri bunu kullanıyordu. İşte o helikopter arkadaşlar. Mi yirmi dört D. Şahane gözüküyor. Evet, sesleri dinleyin arkadaşlar.
Вон оттуда стреляет.
Evet, bu taraflarda da tanklar var gördüğünüz gibi. Tabi bu Rus tankı değil sanırım, üstüne değişik bir işaret var. Ee, gösterebildiğimiz kadar her şeyi size göstereceğiz. Eski olan bütün tanklar burada mevcut. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler var. Size güzel bir video izlettiriyorum. Bakın, beğenilerinizi bekliyorum. Arkadaşlar üzerinde artı işareti gördüğümüz zaman Alman tanklarıymış. Evet arkadaşlar, şimdi o zamanki bir siperin içine giriyoruz. Hadi kameramanım Irina gel. Şuradan da ateş edenler var. Bakın görüyor musunuz? Silahın namlusu gözüküyor. Bakın ateş ediyor oradan. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Hadi. Evet, siperlerin içinde yürürken bir şey fark ettik burada. Şöyle bir yer var. Ama kilitlemişler. Sanırım içerisi işte bu askerlerin savaş esnasında yemek yediği yerler oluyor ya. Ee, sanırım öyle bir yerde. Ama kilitli şu an. Kocaman bir asma kilit var. Evet, biraz önceki yere ışık tuttuk şu an. Ee, gördüğünüz gibi sağlık çantası var. Burasının revir olduğunu anladık. Revir yapmışlar. Bir sehpa var, bir yatak ve miğfer var görüyorsunuz. Yürürken de şöyle bir şey var. Sesleri duyuyor musunuz? Bomba sesleri var. Sustu. Bomba sesleri var deyince sustu. Hah. Çok iyi yapmışlar abi ya. Burada bir havan topu daha var. Yolları bu şekilde yapmışlar. Ee, bu müzenin fiyatı fazla da pahalı değil. dört yüz ruble verdik. Yani yaklaşık yüz, yüz seksen lira civarı kişi başı. Ama böyle büyük bir alana mevziler falan kurulmuş. Çok güzel gerçekten. Siperler komple müze boyunca uzanıyor. Ee, şurada güzel bir tank daha var. Alman tankı.
Tank ne hale gelmiş. yüz altmış milimetrelik havan topu. Ee, bu kurdun aynısı Moskova metronun içinde de var ve aynı şekilde burnunun burası parlak. Çünkü Ruslar şuna inanıyor, bunu sevdiğimizde uğur getireceğine inanıyorlar. Farkındaysanız sadece burası parlak. Biz de sevelim, belki uğur getirir. Ee, kahramanlık gösteren köpekler adına yapılmış heykellerden bir tanesi bu arada. Arkadaşlar bu da e, savaş esnasında kullanılan seyyar mutfaklardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi bacası var ve burası fırın bölümleri sanırım. E, bunu e, Ruslar kuhini diyor. Kuhini. E, Türkçe mutfak. Seyyar mutfaklardan bir tanesi yani. Araçlara takıp savaş meydanlarına çekip orada askerlere yemek dağıtılıyormuş. Burada da bir uçak savar var. Burada da otuz yedi milimetrelik bir anti-aircraft var, yani uçak savar var. Gördüğünüz gibi otuz yedi milimetre, bu nedir abi? Ben en fazla yedi yirmi beşi gördüm, o da askerdeydi. Arkadaşlar, arkadaşlar burada da e, bombayla Almanların Rusya'da patlattığı bir köprü canlandırılmış. E, köprünün gerçek parçalarıymış bu arada. Gördüğünüz gibi nasıl bir bombaysa bu kalınlıkta demiri paramparça etmiş. E, tabii ki tren o zamanki tren değildir ama köprünün gerçek köprü olduğu yazıyor. Onun parçalarıymış yani, buraya kadar getirilmiş. Burada bir uçak savar daha var. Burada düşürülmüş olan bir Alman jetinin parçaları. Bu kırk beş milimetrelik bir anti-tank topuymuş. Ee, ismi de elli üç K. Gerçekten şahane bir müze. Moskova'ya gelip de bu müzeye gelmemek olmaz arkadaşlar. Bence Moskova'ya gelen, ziyaret eden ya da çalışmaya gelen herkesin bu müzeyi ziyaret etmesi lazım. Pobedy Park'ta, fazla pahalı da değil arkadaşlar. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuz beş yılında Leningrad'da bir fabrikada üretilmiş bu top. yüz seksen milimetrelik bir top. Ee, demir rayları üzerinden denizdeki gemilere ya da karadaki hedeflere atılıyormuş. Ee, ve çok etkili olmuş savaş zamanında.
Rusya ile Almanya savaşırken bir tek Rus tankları yoktu. Yani Rusya'ya yardım eden devletler arasında Kazakistan da vardı. İşte bu Kazakistan'dan gelen bir tank ve üzerinde de zaten yazıyor. Kazakistan. Burada da bir tankın iç görünüşü var. Gel İrina. Gel canım. Ee, şu taraf personellerin olduğu bölüm görüyorsunuz. Zaten iki kişilik bir tankmış. İçinde roketleri de var. Attığı bombalar. Ve arkadaki hemen bölüm motor bölümü. Ve metalin kalınlığını görüyor musunuz? beş santimden fazladır. yedi santim falan vardır bu kalınlık neredeyse. Evet, bir Nazi uçağı. Hatta e, yerde de parçalanmış bir e, Nazi uçağının parçaları var. Vurulmuş sanırım. Arka kuyruktaki işareti görüyorsunuz. Burada da savaş esnasında vurulmuş bir uçağın pervanesi var. Zaten yanmış ve uçak düşmüş yamuk yuluk. Gösterebilir misin kameramanım? Ee, bu da o zamanlarda kullanılan gemilerden bir tanesi ve müzenin içinde bir şeyle daha karşılaştık. Arkadaşlar, arkada cami var, görüyor musunuz? Evet, karşınızda yüz seksen milimetrelik bir top daha. Ee, burada da bir Japon uçağı var. Gördüğünüz gibi bu bir Japon uçağıymış. Evet arkadaşlar, Savaş Müzesi videomuzun da sonuna geldik. İnşallah videoyu çok sevmişsinizdir. Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoya. Bay bay.
Bye bye.